Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Casa Batllo günü.
Evet, bugün Gaudi'nin bir başka büyük eseri olan Casa Batllo, yani Batllo Malikanesine, Batllo evine karıcığımla beraber gidiyoruz.
Ve burası gerçekten bir malikane, malikane gibi malikane ve dönemin zengin insanları tarafından Gaudi'ye yaptırılmış. Gaudi'ye öyle her proje gitmez Altuğ İşler, ne diyorsun?
Evet, bir Gaudi kolay yetişmiyor Nur İşler. Hadi gidip bakalım ne var ne yok. Burası aynı zamanda bir müze. Gidilir mi gidilmez mi, güzel mi çirkin mi?
İnteraktif kısımları da var ayrıca. Böyle içerisini teknolojik şekilde döşemişler. Böyle ışık oyunları falan bilmem ne. Gidelim bakalım gerçekten değer mi?
Haydi bakalım. Evet, Casa Batlló'dayız. Burası Batlló ailesi. Tabii dönemin büyük burjuvalarından olduğu, olduğunda bu binayı renove etmek istiyorlar ve meşhur mimar Gaudi'ye gidiyorlar. Amaçları şey, kendileri bir katta otursunlar, kalanını kiraya vermek olsun diye böyle bir o dönem bile bir ev sahipliği yapmışlar.
Yani kalantor bir herif de olsan kiraya vermek istiyorsun böyle güzel bir binayı. Yine e, Gaudi'nin esintilerini ve e, doğadan aldığı ilhamı her yerde hissetmeye başlıyorsunuz. Çünkü kapılar böyle sanki bir hobbit evinden çıkıyormuş gibi.
Evet, zaten bu orijinal sahipleri Batlló'lar yık yak demiş burayı. Gaudi demiş yok kardeşim niye yıkıyorum, ben burayı baştan sona yaparım, challenge accepted demiş yani ve başlamış buraya.
Burada tabletlerimiz var ve ilk ipucu, ilk anlatıcıyı bulduk. Şuradan okutacağım. Hmm. Buradaki merdivenleri böyle ahtapotun kolları şeklinde yapmak istemiş. Şurada vazolarda da görüyoruz zaten. Aynı şekilde böyle dokunaç şeklinde yukarı çıkıyoruz.
Sanki böyle evet tarih öncesi bir şey yapmaya çalışıyor. O, burada düşen ilk insan olarak da tarihe geçebilirim. Gerçi bu merdivenler yüz yıllık artık.
Evet. <laughs> Gaudi tramvay altında kalmış.
Kim bilir kimler düşmüştür.
Ben merdivenden düşsem çok mu yani?
<laughs> Ama yapısı böyle şey. Hakikaten nasıl desem böyle bir Keskinlik yok. Ha, onu da, onu söylüyor. Keskin tam aksine böyle. Her şey yuvarlak.
Yuvarlatılmış her köşe değil mi?
Evet.
Böyle çocuklar için çok uygun sanki.
Avize gibi avize. Aynadan selfie yapalım Gaudi'nin aynasından. Yapamadım da başaramadım. Seni çekeyim.
Çok da şey yapamıyorum. Üste yetişemiyorum. Alttaki de aşağıda kalıyor. Kısa boylu olmanın zararları <laughs> diyelim.
Ah ya.
Her yerde hissettiriyor kendini.
Burası karşılama koridoru, holü.
Yani şöyle bir kapıyla karşılamak istersin gerçekten misafirlerini.
Sanki böyle bir Dali tablosundan çıkmış gibi koca bir bina.
Evet, böyle her şey böyle, kafan <laughs> yüksekken yapılmış gibi.
Çok güzel.
Garip değil mi?
Muhtemelen öyle bir abiydi bu. Harry Potter'daki tablolara benziyor. Dışarıda sardalya sürüsü gibi turistler var. Bizi çekiyorlar. Burada da
Ben de aşağıdayken, beklerken burada ne olduğunu merak etmiştim. Sanki böyle e, harika bir binanın içinde kahve içecekmişsiniz gibi bir ambiyans var dışarıdan ama içeride öyle değil.
burada da mimari işleri dinleyen bir adet Oytun var. Bak ne kadar ciddi dinliyor. Ne diyor lan? <laughs>
Burası yemek odası ama bu yemek odası eskiden şu şekilde kullanılıyormuş. Böyle bakınca.
Batlló ailesinin yatak odasına geldik. Özel odası artık. Burada eşyaları korumuşlar. Diğer yerler gibi boş değil. Nur hemen fotoğraf çekiyor.
Hah, görmedim.
Evet, çaktırmadan seni çekiyordum. Çok güzeldi. O dönemin mimarisini ve işte iç eserlerini gösteriyor aslında. Burası çalışma odası Batlló'ların. Eve şöyle bir şey almak istiyorum ya. Eve şöyle bir küre almak istiyorum. İzin var mı?
Evet, gittiğimiz yerleri işaretleriz üstünde.
Tamam, aklımızda olsun. Bak orada Batlló ailesinin fotoğrafı var.
Şöyle bir işler ailesi fotoğrafı çekilmemiz yok mu altı işler?
Onun için beş tane çocuğun olursa neden olmasın?
Kedilerimizle. Hayır. <laughs> Hayır. Burada Gaudi bir balığın solungaçlarından esinlenmiş. Şu gördüğünüz radyatör gibi görünen yer hava boşlukları aslında ve e, ortadaki boşluktan gelen havayı çok güzel bir şekilde buraya ilettiği için burası gerçekten küçük bir oda olmasına rağmen çok güzel hava alıyor.
Kafamıza baretleri verdiler. Bir yere gidiyoruz. Bilmiyorum nereye gidiyoruz.
Ay Allah'ım.
Gökten ne düşebilir ki Altuğ İşler?
Hayır, biz burada kendimiz düşeriz. O şeyin tepesindeyiz.
Sky Garden burası. Casa Batlló'nun.
Evet, gel bak. Oo, şuraya bak.
Ah, burada ne güzel fotoğraf çekilir. Baretimi çıkarabilir miyim?
Yok.
Ah.
Ya da çıkart fotoğraf için. Şöyle bir git bakalım nasıl bir endamını görelim. Evet, daha güzel oldu. O şey gibi, Serdar Ortaç klibi gibi oldu.
Saçlarımı önümden alayım ama.
Evet, hemen patlat bir şarkıyı.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim.
Çok güzelmiş.
İçelim her gece.
Ha, bunun için niye baret taktık bilmiyorum ama güzelmiş.
Yani düşsem beni kurtarmayacak bir baret bu. Baksana.
O kendini kurtaracak hali yok o baret.
<laughs> Evet.
Refik Anadolu'nun In the Mind of Gaudi isimli eserini gördük burada. Keyifliydi, değişikti.
Kendisi çözümlemiş, illüstrasyonunu yapmış. Aynı zamanda bunu böyle bir deneyim haline getirmiş. O anlamda güzeldi.
Evet, Refik Anadolu zaten çok başarılı eserleri var kendi alanında, dünyaca ünlü bir isim. Burada da onun böyle bir eserini deneyimlemiş olmak oldukça keyifliydi.
Türk imzasını görmek güzel oldu İspanyol'u. Şey, İspanya'da. Altuğ ve Oytun bize içecek bir şeyler almaya gitti. Burası çok kalabalık ve çok fazla merdiven var içeride. O yüzden çıkarken biraz zorlanıyorsunuz. Şöyle göstereyim bulunduğumuz yeri. Arkada da küçük bir bar var. Ama e, kiliseyle karşılaştırdığımızda Gaudi'nin yaptığı yapı olarak e, tabii ki kilise çok daha ön planda ve güzel.
Uh, one Negroni, yes. Negroni and punch.
Ve e, aslında burada anlatacak çok fazla bir şey yok ve e, siz e, interaktif bir müze olma hayaliyle geliyorsunuz.
Her yerde bir balık malık bir şeyler koyuyorlar.
Çünkü böyle işte V R gözlükler falan o tarz bir şeyler gösteriyorlar. E, tanıtımlarında daha doğrusu ama e, tanıtımlarda <laughs> görüldüğü gibi değil.
Ha? Ona söyledim bir tatlı bir kokteyl.
Daha çok e, tatlı bir müze, yaşanmışlıkları var. Tabletiyle beraber e, bu geziyi deneyimliyor olmanız güzel bir şey. Çünkü en azından e, eşyalarıyla beraber görebiliyorsunuz eski halini.
Evet, Batlló Malikanesi'nin tepesine geldik. Çok değişik bir mimari. Hani bizim mimariyle çok özel bir ilgimiz yok ama bence çok değişikti. Çünkü adam koca binayı sıfır keskinlikle her şey yuvarlak katlı falan yapmış. Bence güzeldi.
Evet, muhte- muhtemelen e, çocuklara <laughs> özel, çocuğu olsaydı, çocuğu var mı bilmiyorum bu arada.
Bir fikrim yok.
Öyle bir babalık içgüdüsüyle yapılmış bir bina gibi, değil mi?
Ya aslında birazcık daha şey tarzında böyle hayal gücü yüksek, böyle Dali eserleri de öyle olur ya. Hani meşhur böyle yamuk yumuk saati var falan. Biraz bence ondan esinlenmiş aslında, böyle fantastik bir şey yapalım demişler. Ben beğendim ama buraya beklentiniz çok yüksek olmasa tabii hani, ama mimariyle alakalı keyifli bir şey görmek isteyenler bence gelmeli.
E, kiliseyle karşılaştırdığımızda Gaudi'nin yapısı olarak buranın dış cephesi çok güzel. Çok değişik. E, bir işte bir kilisenin ya da başka bir şeyin veremeyeceği bir yapıyı burada vermiş aslında ve e, böyle sokaklarda, Barcelona sokaklarında baktığınızda bu yapı sivriliyor aslında görüntüsüyle birlikte.
Benim diye bağırıyor ya.
Aynen benim diye bağırıyor. Böyle deniz, balık, ejderha esintileri, o şeyler falan.
Evet, hayal gücü çok yüksek bir adam belli ki yani onu yansıtmış.
Evet, bence kafası da yüksekti bunu <laughs> yaparken.
<laughs>
Bence çok net bu.
Çekip çekip ulan şuraya da bir dinozor çiziyoruz diye böyle <laughs> modelleri yapmış. Barcelona sokaklarını arşınlıyoruz. Şimdi Katedral Meydanı'ndayız. Meşhur Barcelona Katedrali'nin olduğu meydandayız. Birazcık güneşlenelim, günün tadını çıkaralım istedik.
Bizim otel buraya çok yakın. Akşam üzeri e, genelde çok fazla müzik yapan insanlar oluyor.
Tam şurada. Hı hı.
Buranın böyle şeyi çok güzel. Verdiği his.
Değil mi? Böyle tam bir Avrupa, aynı şeyi düşünmüşüz.
Çünkü tam Avrupa. Tam bir Avrupa şehri yani. Hani her tarafta müzik yapan insanlar, onları çekenler, işte kilisenin önünde fotoğraf çekenler falan. Böyle bildiğimiz Avrupa şehirlerinden biri Barcelona. Akşamları.
Evet, gündüz de böyle sürekli turistler var. Gerçekten insanların şikayet ettiği kadar var ama her yer turist, biz dahil. Herkes bir köşede fotoğraf çekmek istiyor, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Haklı olarak. Ama yerel halk bundan <laughs> şikayetçi. Onlara da kızamıyorsun yani, yolda biz bile bazen yürümekte zorlanıyoruz. Orada fotoğraf çekiliyor, burada şey yapılıyor diye. O açıdan böyle bir ikilem var yani. Popülerliğinin kurbanı olmuş buralar.
Ee, turiste şey gibi davranmasalar bence güzel. Çünkü hani hiç turiste ihtiyacımız yok bizim.
Evet.
Siz yerine zaten başkası gelir diye belli saatlerde işte yemek vermeyi kesiyorlar. Ondan sonra işte e, soru soruyorsun.
Ya servis çok kötü.
Aynen.
Öyle diyelim yani. Burada sonuçta sen gelmezsen senin yerine gelecek birkaç milyon tane daha turist olduğu için yemek porsiyonları biraz kötü, servis kötü, yavaş. Yani genel olarak bir böyle atalet var şehirde.
Evet.
Kapandım diyor, kapattık yeter falan deyip çıkıp gidiyorlar. Böyle bir rahatlık da var ama bu şeyden doymanın verdiği rahatlık yani.
Hı. Evet evet. Barcelona'daki ikinci günümüzde Casa Batlló'yu ka- kapsıyordu. Tabii anlatacağımız çok şey var. E, negatiflikleri, pozitif kısımları falan. E, Barcelona'yı genel olarak beğendik ama hala karar vermek için bir beş günümüz daha var diye düşünüyorum.
Evet.
Ve böylelikle videomuzu bugünlük sonlandırıyorum. Eğer videom sizin için faydalı olduysa, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.